Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size bakın e, bugün size Belle'in oynayışını göstereceğim arkadaşlar. Belle'i hatırlarsanız almıştık geçen bölüm buradan. Bu arada ne ara otuz ikiye geldim diyorsanız burada binlik görev vardı dün hatırlarsanız. O binlik görevi yaptım ben. on sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı kupa oldum. altı bin iki yüz yirmi altı yıldız puanım var. Bunu on bine biriktirip Mecha Crow alacağım. Burada bir yüzlük görev gelse otuz üçe geçeceğim. Şu Belle'in e, şeyini alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Belle'in özelliklerinden bahsedeyim. Ultisini söyleyeyim. Ultisini çoğu kişi bilmiyor. Ultisini kime tutturursanız, mesela normal vuruşu bin kırk vuruyor. Ultisini attığınızda bin iki yüz falan vuruyor yani. Ultisini adama tutturduğunuzda bin iki yüz falan vuruyor bu Belle arkadaşlar. Öyle oluyor. Bir dakika ya. Ne oldu? Bir dakika. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ultisi öyle ama mesafesi de çok uzun. Bir de arkadaşlar bu Belle karakteri şey, böyle birine vurduğunuzda yanında biri varsa veya yanında bir kutu varsa, iki kutu yan yanaysa birbirinden birbirine sıçrıyor. Yani bu da elektrik atıyor. Aynı Jessie gibi arkadaşlar. Sadece daha uzun menzil var ve daha küçük mermi, daha küçük bir şey atıyor. Elektrik. Şuradan alayım kutuyu. Yakından uzaktan da aynı vuruyor arkadaşlar bu arada. Hiçbir değişikliği yok. Ama çok uzun mesafesi, baksanıza. Oyunun en uzak mesafeli karakteri diyebilirim. Hatta bu dostluk maçında da deneyeceğim en uzun mesafeli mi. Bu arada şu an on rütbeye olduğum için biraz sıkıntılı adamlar geliyor ve yedinci oldum. Bakalım. Sıfır kupa. Evet, Piper'la şimdi deneyimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar buraya giriyorum. Buraya giriyorum arkadaşlar. Lan bir dur. Allah Allah. Heh. Arkadaşlar bakın Brawl, Brawl Stars'a ay, Brawl Stars diyorum. Of, kafam karıştı. Heh. Buraya geliyorum. Nerede şey Piper? dokuz seviyeydi Piper. Aynen. Gel reis. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapacağız? Yine ama dostluk maçı şu an oluşturamıyorum. O yüzden nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapalım? Knockout modunda deneyelim ne kadar uzun olduğunu. Knockout modunu alıyorum. Aga çok kupa düşeceğim yalnız kaybedersek. Çünkü beş yüz yirmi altı kupa. altı kupa düşecek, beş yüz yirmi. Bakın. Geliyorum. Bakın. En arkaya gidiyorum.
Şu kadar gidiyor fark ettiyseniz. Sadece samana kadar gidiyor. Şimdi oynayalım bununla bir. Samana kadar gidiyor arkadaşlar sadece gördüğünüz gibi. Şş, bir adam ol lan. Adam ol, aklını almanın bir. Varsa aklın yok. Öldüm. Reis ulti bas. Aynen. Bir de ona aynen. Ama öldük. Kaybettik. Zaten bu maç kaybederiz. Yüzde yüz eminim. Şu şuraya alayım. Aksesuar basıyor. Ha, bu aksesuar basabiliyorum, tamam. Aksesuar bastım. Reis sana bir koyayım bir. Koydum bir ye. Vurdum ya. Ne kadar hızlandı lan o. sekiz bit şerosu. sekiz bit şerosuna bak. Şero. Burada adamlar on seviye geldi bizim takımdakiler. Acaba Ebzo seviye bana hiç bakmadım he. Böyle dursak da kaybedeceğiz zaten kanka. Anca dalacağım. Başka bir şey söyleyeyim mi? Zaten aynen. <clears throat> Evet. Piper gördüğünüz gibi sadece samanlara kadar ateş edebiliyor. Şimdi Belle alıp giriyorum. Dediğim gibi altı kupa düştüm. Belle neredesin kanka? Gel kanka. Giriyorum Belle'le. Belle inşallah kazanırız. Çünkü demin kaybettiğim altı kupayı sekiz kupa olarak alırım. Şuraya yine geçiyorum. En arkaya. Ve gördüğünüz gibi saman az geliyor. Yani samanın milimle böyle Piper'ı geçiyor arkadaşlar. Milimle geçiyor Piper bu arada. Milimle yani. Şu iki, şu da üç. Aa, orada Jessie mi var? Ben de diyorum o mermiler nereden sekiyor adama. Tek bir ve bir. Tabii ki de kim kazanacak? Pro Reis kazanacak karşı. Şimdi nerede o El Primo dangalı? Nerede o El Primo dangalı? Aha. Al bakayım. Öyle ne kadar koştursun dursun. Allah belanı. Colt. Oğlum Jesse, Jesse, Jesse. Allah belanı vermesin Jesse. Abi, abi, abi şaka mısınız siz? Aga ya, ben ölmeseydim kazanırdık. İyi. Salak gülüşünü attım. Şu bir. Şu iki. Yani şöyle şu iki. Oo, aynı anda attık Jesse ile. Şu üç. Oto basıyorum.
Şurada. Operasyon düzenleyelim onu. Vur bir tane. Aynen. Güzel, kazandık. Kolaydı rakip ya. Karakterleri çok kötüydü. Yeni başlamışlar oyuna belki. Aga be. Ne kadar az kalmıştı. Yıldız şeyimiz var mı? Var mı? Yok bakın. Yok. Ya. Benim dişi de altın bu arada. Bir tane harita var arkadaşlar, bilirsiniz. Yukarı doğru gittiğinizde bir büyük kutu var. O büyük kutunun içinde altın, elmas ve böyle çeşitli oyundaki şeyler dolu. Yıldız puan falan dolu. Ama belsiz oyuna girince onlar kutunun içinde oluyor. Belle bir haydut karakter, yani soyguncu karakter olduğu için Belle ile oyuna girerseniz oradaki kutunun içindeki şeyler kaybolmuş oluyor. Yani Belle onu soymuş oluyor orayı. Yani Brawl'lı, yani Brawl Stars'ın bankası orası. Ve arkadaşlar e, elindeki altın kesesi de gördüğünüz gibi var, yani haydut bir karakter. Ama arkadaşlar bu karakterin kostümü gerçekten mük. Yani atışı bile değişik. Her şey değişik. Bakın bu karakteri, ay bu kostümü size göstermiş miydim hatırlamıyorum ama göstereyim bir. Mesafesi falan aynı. Bakın. Çok güzel bir kostüm. Bakın. Nasıl mermi atıyor. Bu da mermi atıyor arkadaşlar yani. Öbürü elektrik atıyor. Bu mermi atıyor. Keskin nişancı olduğu için. Şöyle herkesten herkese sekiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.